Sanki af gündemden düştü gibi, çünkü o kadar çok gündem değişiyor, o kadar hareketleniyor ki ama cezaevlerinde her zaman af birinci gündem. Çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Kimleri kapsayacak? Ne zaman yürürlüğe girecek gibi. Son dönemde yapılan görüşlerde de tutuklu hükümlerin ilk sordukları soru bu. E, gündemde af var mı? Ben size soruyorum. Gündemde af var mı? Af neden çıkar? Ne zaman çıkar? Hangi gerekçelerle çıkar? Şu anda o af çıkmasını gerektiren bir durum var mı? Şu anda Türkiye'deki gündem çok hızlı değişiyor zaten. Biz de bunun farkındayız. Yani haftalık bile konuştuğumuz mevzu ikinci hafta iz bile gündemimizden düşürüyoruz. Ama af dediğiniz gibi öyle bir günler değil yani. Af şu an cezaevlerindeki herkesin belki birinci gündemidir. Başka bir mevzuyla ilgilenmiyordur. Yani Türkiye'de çok önemli mevzular vardır. Onları ilgilendirmiyor. Aileleri ilgilendirmiyor. Af, af ne zaman çıkıyor? Aslında yani bu sadece Türkiye açısından değil dünyada da belli bir kriterleri var. En önemli kriter tabii ki siyasi beklenti, siyasetçilerin beklentisi. Ne beklentisi? Oy beklentisi. Eğer af çıkarttığında bundan bir oy de devşireceğini düşünürse siyasetçiler e, buna dair bir af uygulaması gerçekleştiriyor. Ama onun dışındaki e, objektif kriterler, mesela iki tane çok önemli kriter var. Bir tanesi cezaevlerindeki doğuluk. Eğer cezaevleri belli bir kapasitenin üzerine çıkarsa artık eleman tedarikinde zorlanılırsa, ekonomik anlamda bir darboğaz söz konusu olursa af iktidarlar tarafından dinleme gelen bir mevzu. Yani zorunluluktan dolayı dinleme gelen mevzu. İkincisi ise e, hatalardan kaynaklı insanların haksız bir şekilde, kayfır bir şekilde cezaevlerine konulmuş olduğu düşüncesinin yaygınlaşması. Eğer böyle bir düşüncede hakim olursa, e, insanlar da de, şunu demeye başlarlarsa, e, cezaevinde insanlar haksız bir şekilde yatıyor demeye başladığında bunu bundan kurtulmanın yolu af çıkartmaktan geçiyor. Yani bu da zaten bizim Türkiye'deki e, örneklerde hep büyük çoğunlukla şu an itibariyle konuştuğumuz mesela aslında iktidarın siyasi beklentisi. Yani buradan kendine göre yaptığı hesap e, Kürtlerden alabileceği oy yeniden başkan seçilmesi planlarının tamamı aslında e, siyasi beklenti. Ama Siyasi beklentinin yanında yani, iktidar bir af çıkartacaksa şunu muhakkak söyleyecek ya cezaevleri çok dolu. Cezaevlerini bo boşaltmak için bunu yapmak zorundayız. Cezaevlerinde haksız bir şekilde yatan insanlar var. Aslında biz buna sebebiyet vermiyoruz ama başka türlü yargı organı hakimler var ya o hakimler o hakimler insanlar haksız bir şekilde cezalandırıyor. Biz onları kurtaracağız. Mesajı vermek suretiyle af çıkartılabilir. Çünkü ben işte o şeyi geçenlerde baktım yine hatırlamış olduk da e, Ecevit dönemindeki o şarkı saniye sürece 2000 1999'da evet. Ravşan falan şenap, dediğimiz af. Evet. Orada da işte cezaevindeki iki yaşındaki bir kız çocuğunu e, insanakları hakları komisyonu başkanı Hikmet Sami Türk'ün eşi cezaevinde gördüğünde ya küçük niye burada neden burada kalıyor annesi ne yapmış meselesi medyada öyle alındıktan sonra Ravşan Hanım bu konuda bir şeyler yapılması gerekir diye süreç başladı Ya ondan sonraki zaten o zaman itibariyle cezaevlerinde doluluk meselesi var. ve oradan çıkan sonuç af anlamında bir şey karşımıza çıkıyor. Bugün olur mu? Şartlar aslında müsait. Yani hem doluluk oranı 400 binden .000 bahsediyoruz. Yani e, olabilecek sayının çok çok üzerinde. Bu sadece cezaevindekilere verilen bir zarar anlamında değil. Personel yeterli değil. E, mani anlamda sıkıntılar söz konusu oluyor. O insanların yedirilmesi, içirilmesi, barındırılması meselesi ya bunlar bir sorun. Bunların çözülmesi için tabii ki bir af çıkartılması lazım. Ne zaman olur bilmiyoruz ama ben ya bu afın bir kenarda masanın üzerinde durduğunu düşünüyorum. Peki geçelim isterseniz. Dün Cumhuriyet'ten barış Terfoğlu oldu bir haber yaptı. İmam olacak çok sayıda ismin şirketlerine, banka hesaplarına, tapularına, araçlarına tedbir kararı alındığını yazdı. Ter kovuşumu söylüyor. Önce şirket evrakları, ardından tedbir kararı önümüzdeki günlerde yapılacak operasyonun habercisi gibi diyor. Tabi Husala CHP belediyeleri hakkında yürütülen bir soruşturma kapsamında 34 adrese baskın yapıldı ve 32 kişi gözaltına alındı. Evet bu gelişmeler neyi gösteriyor sizce? Benim söyleyeceklerim var aslında bana ve gibi geliyor bazı şeyler. Ama siz dinlemek istiyorum. şöyle ya yani bu sadece bugünün sorunu değil sadece bizim sorunumuzun kriliği. Yani i̇nsanlar biz bunu her fırsatta anlatmaya çalışıyoruz ya bak. ya yani Türkiye'de bir hukuksuzluk süreci başladı ya. O hukuksuzluk süreci öyle bir süreç ki sadece cemaat alıp götürmez. O eğer önüne set çekilmezse bir sel gibi. Sel gibi önüne ne gelirse alır götürür. Ya bundan kurtulmanın yolu set çekmek. Set çekerken de şunu yapamıyorsun. Ya cemaat mensupları o, o. Onlara karşı bir hukuksuzluk yok. Onlara yapılan devam etsin. Biz e, CHP CHP'ye yapılanları engelleyelim. Biz öbür partiye yapılanları engelleyelim deme şansınız yok. Eğer bu hukuksuzlukla mücadele edeceksen çok bir mücadele etmek lazım. Ya burada Alman din adamının söylediği çok meşhur bir söz var biliyorsunuz. Hitler zamanında yaşamış. Önce sosyalistler için geldiler. Ses çıkartmadım diyor. Niye? Sosyalist değildim çünkü. Sonra sendikacılar için geldi. Yine sesimi çıkartmadım çünkü sendikacı değildim. Daha sonra Yahudiler için geldi. Yine ses çıkartmadım çünkü Yahudi değildim. En sonunda benim için geldiler. Benim için geldiklerinde ses çıkartan kimse kalmamıştı diyor. Aslında o dönem itibariyle ilk, zamanlarda Nazi politikasını destekliyor. Sonradan bakıyor yani iş karışıyor, hukuksuzluk var. Yani kendi bulunduğu dini yapıya zarar verecek uygulamalar söz konusu buna karşı çıkmaya başlıyor. Ve karşı çıkmaya başladığı dönemde ise etrafında kimsenin kalmadığını fark ediyor ve kendisi 8 yıl cezaevinde, cezaevinde ve kamplarda kalmak zorunda kalmış. Ya yani bunu bu çok sadece bizim açımızdan kullanılan bir şey değil. Dünyada da bu örnek çok kullanılıyor. Biz bunu CHP ana muhalefet partisi olmasa bile söylüyorduk. Diyoruz. Bak, hukuksuzluk öyle bir şey ki buna set çekmezsen bu alıp seni götürür. Şu an CHP'li belediyelere operasyon yapılıyor. Ve operasyonun gerekçesi ne? 2014 yılındaki yapılan işlemler. Benziyor değil mi? Aynen yani e, cemaate yapılanla ilgili. Cemaatle ilgili ya bu söylediğiniz şeyler 2010 yılındaki hadiselerden bahsediyorlar bunda. Ya o zaman çocuğun okula göndermekten bahsediyor. Bankaya para yatırmaktan bahsediyor. Bunlar suç olur mu diye anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi 10 yıl önceki bir hadiseyi almış, getirmiş, suç olarak karşına koyuyor ve böyle bir duruma karşı karşıyayız. Ya bunda, bunu, bunu CHP'nin şunu fark etmesi gerekiyor. Yani bu bizim söylediğimiz bir şey değil, evrensel bir şey. Bu, bu hukuksuzlukla mücadele etmek istiyorsan o aslında parti meselesi falan dedi. Bu toplumsal bir sorun. Bu sorun sadece cemaatin sorunu değil, ülkenin sorunu. Eğer bu hukuksuzlukları parti üstü görüp yaşanan bütün hukuksuzluklar kim kim yaşıyorsa hiç fark etmek sizin karşısında durabilirsen toplumsal sorunu çözersin kendi sorunu da çözersin eğer e, yapamazsan şöyle olur ya CHP'ye karşı böyle bir hadise gerçekleştiriyor bizim e, parti mensuplarımızı alıyorlar bizim belediyelerimize operasyon düzenliyorlar bizim belediye mensuplarımızı tutukluyorlar anlayışıyla hareket edersen bizimkini korumak istersen ne oluyor sadece kendi mahallene kitap e, ettiğinde karşı tarafın gözünde şöyle oluşuyor. Karşı taraf dediğimiz işte, iktidar mensupları veya iktidarın e, destekçileri bunu siyasi bir mücadele olarak görüyor. Siyasi bir mücadele olarak gördüğü için de desteklemiyor. Bunun siyasi bir mücadele olmadığı aslında bunun e, genel bir hukuksizlik olduğunu anlatabilmesi lazım. Nasıl olacak? E, o CHP'li belediyelere karşı yapılan operasyonu nasıl veriyor iktidar partisi ve onların gazetesi? CHP'li belediyelere operasyon yapıldı. Şu kadar kişi gözaltına alındı. Yani bunu okuyanlar, dışarıdan okuyanlar ne diyorlar? Ya diyorlar burada siyasi bir şey var. Doğrusu ne? Şöyle olması gerekiyor. Biz bunu aslında Gülen Cemaati ile ilgili yapılanları da anlatmaya çalışıyoruz. Doğrusu şu, belediye çalışanları, işte 20 tane, 30 tane belediye, belediye çalışanı keyfi şekilde gözaltına alındı. Bunun böyle olduğunu anlatmazsan e, karşısına böyle bir hadise çıkar. Yani orada zaten ne diyorlar ya bizi e, örgüt olarak göstermeye çalışıyorlar diye haberin içerisinde böyle bir şey diyor. Bunu biz biz yaşadık kardeşim yani. <laughs> biz yaşadık dediğimiz halde ya başkaları da böyle diyordu zaten. Başkaları da yaşadı. Ya Türkiye'de yaşayanlar var. Şöyle diyordu sevgili Cumhurbaşkanımız. Ben cemaati terör örgütü yapmak için ne yaparım diyordu. Bir tane polis iki tane savcıyla terör örgütü ilan edelim diyordu. Yaptı mı? Yaptı. Çok Başardı da eğer. Yani. Neye rağmen yaptı? Terör suçu öyle bir suç ki. Ya terör suçu ya normal bir suç değil. İçinde cibil olması lazım, şiddet olması lazım, bomba olması lazım, silah olması lazım. Bunlar olmaksızın sadece bankaya para yatırdılar diye, sadece e, okullara çocuğunu gönderdiler diye, sohbet yaptılar diye, gazeteye abone oldular diye terör örgütü ilan etti. Şimdi karşımızda ne var? Suç örgütü var. Bu TCK'nın 220. maddesinde düzenlenen suç örgütü. Suç örgütü yapmak için ne silaha ihtiyacı var, ne cebre ihtiyacı var, ne şiddete ihtiyacı var. Sadece şunu demesi yeterli. Bunlar suç işlemek için bir araya geldi. Bunu diyebilir mi? O kadar kolay der ki şimdi o gözaltına alınan belediye personeli şöyle diyecek ifadesinde. Doğrusu odur. Ben öyle olduğuna inanıyorum. Diyecek ki ya biz bu kişilerle ilişkimiz aynı belediyede çalışıyor olmamızdan kaynaklı. Onlar ne diyecekler? Polis ve savcı tutuklamaya sevk ederken bunlar suç işlemek için bir yere geldi. Ya bu kadar kolay yani. İşte aynı, aynı gazetede çalışan insanlar e evet. telefon irtibatı olduğu için suçlandı var. Tabii öyle hala yapıyorlar. İşte aynı okulda çalışıyor. Yani sen anlatıyorsun diyorsun ki ya biz aynı okula gittik. Paraya, bankaya para yatırma meselesine diyorsun ki ya ben bizim okul o bankayla çalışıyor ondan dolayı aldım. Ya bunlar, bunlarla ilgili eğer hukuksuzluk var deyip bunu keşke şöyle de yapabilse CHP. CHP şu an itibariyle bunun hedefi ama diğer partilerde de bunun hedefi çok rahat bir şekilde olabilir. Bu mesele gelin eğer diğer muhalefet partileri bu mesele parti meselesi değil. Bu mesele gerçekten toplumsal bir sorun. Partiler üstü bir sorun. Bu hukuksuzluklarla mücadele edelim. Ülkemizde bu hukuksuzluklardan kurtaralım diyebilse sonuç elde edilir. Eğer diyemezse ne olacak? İşte cemaatin yaşadığı gibi CHP'de kendi kendine de bir şeyler olacak. Kimse onu dinlemeyecek. O da şunu anlatmaya çalışacak. Bizim anlatmaya çalıştığımız. Ya biz size söylemiştik, biz size söylemiştik. Biz de size söyledik. Siz dinleyin önce mi? Şimdi bugün sabah operasyon Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli. Bugüne kadar yapılan operasyonlarda Esenyurt önce operasyon yapıldı. Başkan gözaltına alındı. Sonra da belediye kayyım atandı. Aynısı Beşiktaş'ta, aynısı Beykoz'da yapıldı. Şimdi görünen o ki Ataşehir, Maltepe, Salyer ve, ve de çok yakında kayın geliyor demektir. Öyle anlaşılıyor. Ee, tabii bütün bu yaşananlar dediğiniz gibi biz yaşadık daha önce. Bunlara günaydın demek gerekiyor. Çünkü biz bunu iliklerimize kadar yaşadık. Bir kısmını gördük, bir kısmını da e, bizzat işin içerisinde hissederek yaşadık. Koza İpek grubuna, Zaman Medya grubuna, Samanyolu Yayın grubuna çökülürken biz bunları yaşadık kaynak holdinge, bankasaya, okullara, dershanelere çökülürken yine bunları gözlerimize gördük. Ben yani kendi yaşadığımız grubu <laughs> yakinen biliyorum. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Önce bir savcı görevlendirdiler. Sonra gizli açık tanıklar buldular. Onların ifadelerini aldılar. Ardından el koymaya giden yolları yolu taş, yolun taşlarını döşediler. Sağa sola küçük polis baskınları yaptılar. İşte Manisa şubesini bastılar. Bilmem Ümraniye'deki bilmem zaman bastılar. Ve bu arada sosyal medyada trolller üzerinden bir karalama kampanyası yapıldı. Sahte bilgiler paylaştılar ve sonra gelip gazeteye el koydular. Ardından gazeteciler işten attılar, sonra tutukladılar. Tutukladıkları zaman sordukları şu, e, görünürde suç teşkil etmeyen yazılar yüzünden 10 yıl, 10,5 yıl ceza verdiler, hapis cezası verdiler. İnsanlar 6 yıl, 7 yıl hapislerde yattı. Mesela gazeteye el koydular, neye rağmen el koydular? Anayasa Mahkemesi'nin açık hükmüne rağmen el koydular. Yani şöyle diyor anayasanın madde 30, kanuna uygun şekilde basın işletmesi olarak kurulan basın evleri ve eklentileriyle basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez. Anayasayı bas bas ederek mi yaptılar. Muhtemelen imam olma da benzer şeyler yapılacak. İşte dün kendi etrafındaki insanların mal varlıklarına dondurulması veya el konulması, bir taraftan etrafındaki insanların yani terör suçlamalarıyla ile hapse atılması ve sıra ona doğru geliyor. Çember her geçen gün e, daralıyor. En de sonunda buna gelecek. İmamoğlu bu buradaki bir şeye başlamadan önce böyle buradaki bir tehlike de şöyle bir şey. Bizden daha büyük bir tehlike altında niye? Biz şunu bizim e, yaşadığımız süreçlerde itiraz edenler oluyordu biraz. E, o zaman itibariyle CHP itiraz etmiyordu. Neye mesela? Bir tane gizli tanık. O gizli tanıklardan bizim bu meşhur terkeşli. Yani bir adam bulmuşlar. Uydurduğu bir hikaye. Buna CHP o gün itibariyle bir şey söz söylemedi yani. Bir söz söylemediği için iktidar bunu çok rahat kullanabilirim diyor. Şimdi bir şey dediğinde diyecek ki bak bunu kullandık kardeşim. CHP için daha büyük sıkıntı. Şöyle o bin öyle ya da böyle bir hukuk vardı. İtiraz eden insanlar vardı. Meslekten ihraç edilen 5000 e, civarında hakim savcı vardı. Yani şimdi e, artık daha arsız, daha pervasız, daha vahşice yöntemlerle yapıyorlar. Evet. Artık itiraz eden medya yok. Yani kimse itiraz etmiyor. Her gün sabah alınıyor ve o gözaltının, o tutuklamanın tartışması yankısı bir sonraki tutuklamada bitiyor. Yani böyle gidiyor ve artık yeni normal bu. Yani insanlar alınır, bağırılır, çağrılır, tweet atılır. Kırmızı kart göstereceğiz demişti. Kırmızı kart bile gösterilmedi. Artık öyle bir şey de yok. Ve muhalefet e, yine programına devam eder. Hiçbir şey yokmuş gibi. Fakat e, onu söylüyordum işte. İmamoğlu buna karşı aslında şöyle sinmeli, ölü taklidi yapmadı. Ya her rüya merru diyerek sahneye çıktı. Ve 8 Mart'ta e, İzmir'de resti çekti. Yani dedi ki meydan okudu. Gel dedi ne yapacaksan yap. Yani gel benim arkadaşlarıma eğer sor buluyorsan canlı yayında sorgula. Ya böyle bir şey mümkün değil tabii teknik olarak. Ama bir, bir sonraki gün Adana'ya gitti. Adana'da bir şey söyledi. Yani beni rahatsız eden kısmı oydu. Erdoğan'a ve iktidar yandaşlarına, iktidar mensuplarına seslenirken FETÖ terör örgütünün muameleleri, muameleleri gibi hareket etmeyin dedi. Neyi kastediyor bu arada yani? Ne amacı ne? İşte maalesef yani bu muhalefeti anlamakta zorlanıyoruz. İktidarın dilini kullanmaktan uzak durması gerekiyor normalde. Ama o kendi kendine iktidarın dilini kullanıyor. İktidarın o tekileştirdiği dili kullanıyor. Burada eğer yani cemaat mensupları tarafından kastettiği oysa bilmiyorum artık öyle bir hali geldi ki yani FETÖ dediğin hadise için yıl sonra asla iktidarın kendisi gibi olabilir yani. Her şeyi ve yani Sözcü yazarlara da FETÖ'cü diye yargılandı tabii. Ee, muhalif kim varsa İyi Parti'den filan FETÖ'cü bilmem AK Parti'den filan FETÖ'cü onları mı kastediyor? yani işte cemaatin dışında da yurt dışından insanları bile onları da FETÖ'cü olarak söylenmişti söylenmiş diye medyada çok fazla çok çeşitli isitler. bilemiyoruz ama burada kastettiği neyi kastederse kastetsin bu dil doğru bir dil değil. Yani burada eğer Cumhurbaşkanlığına aday oluyorsan yapılması gereken şu bir kere zaten toplumu tüm kesimlerine hitap et. Eğer bir e, hukuksuzluk var diyorsan ki sen var diyorsan şu an etrafın e, çevrilenmiş zaten. En iyi bunu senin bilmen lazım. O yüzden başı o, hukuksuzluğa maruz kaldığını söyleyen, hukuksuzluğa muhatap olduğunu söyleyen insanların da söylediklerinden doğru olduğunu kabul etmen lazım. Bilmiyorsun çünkü. Daha dosyasını görmemişsin. Benim dosyamı görmemiş. Benim dosyamı görmeden benimle ilgili bir muamele yapman doğru değil. Gel ben e, aynen e, kendisinin söylediği gibi biz de, biz de yargılanalım. Yani sen bize eğer suçluyorsan biz senin e, mahkemende anenen canlı olarak yargılanalım yani. İktidarın söylediği suçları söyleyelim. Suçlarımız ne? Geçen bir tweette gördüm de e, evde ele geçirilen den absürt deliller. Ha ben e, işte Hoca Efendi'nin avukatlığını yapmışım. Onun kitaplarına bulundurmaktan yani şey yazmışlar kitaplar. Artı dolar dolar ve şey dolar ve riyal de vardı. Dolar ve riyali de yazmışlar. Bir dolar. Ha, şeyimiz bu. Uçuralım bunu konuşalım. Yani bir dolardan dolayı bana terör örgütü üyeliğinden e, suçlamasında suçlamasından bulunuyor. E, avukatlığını yaptığın kişinin kitapları evinde bulundu diye terör örgütü üyeliğinden suçlanıyorum. O zaman gel, gel bunları konuşalım yani. Bunlar e, o yüzden yani bu gibi dil, bu dilden uzaklaşması gerekiyor. Yani niye bu tarafa kayıyor? Kendilerince e, o tarafa kayınca bir sempati elde edeceklerini düşünüyorlar ama bitti yani artık o sempati. Gerçekten insanlar artık bunu duymaktan rahatsız oluyor. Onu da diyorsan, o meşhur karikatürsen, bunu söylüyorsan, burada bir şey var yani, bir terslik var. Zihinlere yerleşiyor bu, bence oradan uzaklaşması lazım yani. Ben bu cümleyi yapay zekaya sordum. Dedim ki, bir muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının bu cümleyi kullanmasını nasıl yorumuyorsun diye. <laughs> Aynen okuyorum. Bu söylemin o etkisi karmaşık. CHP tabanını konsolide edebilir ve mağmur kesimlerine da bir destek sağlayabilir. Ancak milliyetçi muhafazakar seçmen, seçmen nezdinde riskli bir hamle. Türkiye'nin kutuplaşmış siyasi atmosferinde böyle sert çıkışlar genelde mevcut destekçileri ateşlerken karşı tarafı daha da uzaklaştırıyor. Eğer geniş bir koalisyon kurmak istiyorsa bu tür çıkışları daha kapsayıcı bir dille dengelemesi gerekir. Normalde aklı yolu bu ama biz şimdi çete... Çetin aklına da bari yapın. Kendi aklınıza itibar etmiyorsanız yani doğrusu bu yani. Zaten Cumhurbaşkanı diyorsa bizim şu an mevcut Cumhurbaşkanı'nı niye eleştiriyorlar en fazla eleştirdiklerinde sen AKP'nin Cumhurbaşkanısın diye. Yani toplumun Cumhurbaşkanı ol. Toplumun Cumhurbaşkanı olmak istiyorsan yani herkese hitap etmen lazım. İnsanları ötekileştirmemen lazım ki bu ötekileştirmeyi zaten seni şu an karşı çıktığın iktidar yapıyor. Ötekileştirmeden uzaklaşman lazım ve ötekileştirmenin konusu da hukuksuzluk ya. Yani. Evet bu iktidar sorularısı bir gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı bugün dün, dünden beri yine gündemde o bir şey söylemişti. Yani kim FETÖ iktidara hizmet ediyor, bize hizmet ediyor demişti. Evet geçelim. Ee, bir diğer konu Yeni bir gelişme olduğu bugün e, haberlere düştü. Yalçınkaya ve benzeri e, başvurulardan oluşan ilk binlik grup, biliyorsun bin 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 e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'ye komünike etmişti, bildirmişti. Bununla ilgili sizden cevap istemiyorum, bildiriyorum ve bununla ilgili karar vereceğini demişti. Şimdi buna rağmen hükümet görüşlerini sundular ve sanırım dün bugün başvurucuların e, hesaplarına bu yüklenmiş oldu. Bu, bu noktada başvurucuların yapması gereken bir şey var mı? Öncelikle bunun bu başvuruların şöyle bir farkı var. Bu başvurular mahkumiyet sonrasında yapılan ayın başvurusu. Hı. O yüzden çok önemli. Yani bu, bundan öncekiler konuştuklarımızın tamamı tutuklulukla ilgilenir. Yani tutukluluk o yüzden orada tazminat meselesi önemli. O yüzden bir kere bunu takipsiz bırakmamak için herkes yapmalı. Avukatı varsa avukatı üzerinden e, yani o e, kont hesapları kontrol edilmeli. Muhakkak takibi iyi yapılmalı. Çünkü buradan çıkacak iler kararı otomatikmen yeniden yargılama konusu yapılacak. Yani şu an Yalçınkaya kararını uygulamadılar, bizimkini uyguladılar mı falan diye düşünmemek lazım. Uygula uygulayacaklar yani yavaş yavaş zaten oraya gidecek. Yani bu karar çıktığında inşallah o ortam oluşmuş olur. O yüzden birinci önceliği bunu takip edilmesi. İkincisi, aynı cevap istemiyor. Niye? Yani ben zaten Yalçınkaya kararında dedim ki elinde 8000'in üzerinde dosya var bu dosyalarda da benzer durum söz konusu. Ha zaten yani Yalçınkaya karar doğrultusunda karar vereceğim demişti baştan. O yüzden diyor ki ben yani aynı şekilde karar vereceğim. Zaten dosyaların benzer olduğunu onlar da görüyor. Yani Herkes aynı, eylemler aynı, e, suçlamalar aynı, gerekçeler aynı, mahkeme kararları bile e, kopyala yapıştır yapılmış yani neredeyse. O yüzden e, savunma konusunda bir şey yazmak istiyorlarsa yazabilirler. Zorunlu değiller, yazabilirler. Tazminat konusunda her ne kadar tazminat vermeyecek gibi bir e, karar söz konusu olsa bile çünkü Yalçınkaya kararında şöyle demişti. Tazminat etmiyorum şundan dolayı etmiyorum. E, verdiğin bu karar yargılamanın iadesi karar ve bu karar o yüzden de çok önemli bir karar. O yüzden vermiyorum demişti. Aynı şey burada da söz konusu olabilir. Yine de e, tazminat taleplerini ayıbe bildirebilirler. Tazminat, maddi tazminat taleplerine, manevi tazminat taleplerine uğradıkları zararı, maddi olarak ne kadar zararı uğradıkları ne düşünüyorlarsa bununla ilgili belgeleri varsa belgelerini sunmak suretiyle ayıbe bildirmeleri gerekiyor. Ama en önemli mevzu takipsizlik bırakmayalım. Ama bin tane dosya bin tane ihlal demek. Yani bir, bir kişi bile e, takipsiz bırakırsa süreç bitmiş olacak onun için. Takipsiz bırakmamak için ne yapması gerekiyor? <laughs> bir şeyle, yani başvuru kim yaptı. Başvuruyla kendisi mi yaptı? Kendisi yaptıysa kendisine e, mailine gelmiş olması lazım. Mailine işte ekoma yükledik, ekoma açtık hesabına açtık hesabına gir. Hesabında hükümetin e, cevabını gönderdik diye zaten mail geliyor. Onu gördüyse hesabına açtı, evet hesabında bunu görmüşse tamam. Rahat olabilir. Demek ki yok. Bir bildirim yapması falan gerek. Gere yapmazsa o ikinci aşamada. Yani yazabilir, maddi e, taleplerini yazsın ama hesabını açtığında ekom hesabında görüyorsa takip ediyor demektir. Hanım. Eğer kendisi takip etmiyor avukatıysa avukatıyla görüşmeli, görüşsün unutabilir, gözden kaçabilir avukatla açsınlar, beraber baksınlar açılmış mı, gelmiş mi ne yapacağız diye konuşsunlar, planlasınlar yani eksik bırakmasınlar. Zaten avukatın bunu takip ediyordur. Zaten şu takip ediyordur dememek lazım. Yani bu işler sergi işler. Herkesin kendisinin bu takip etmesi gereken işler. Avukata biz niye verdik? Yani avukata vermiş olabilirsin olsun. Senin işin, senin önceliğin. Avukatın gözünden kaçarsa olan sana olacak. Evet bunu yapıyor. Geçelim istersen. Bunu bir e, gündem vardı. Bundan yıllar önce. Tek tip cezaevlerine tek tip kıyafet konusu vardı. Hatta sanırım tutuklardan e, tutuklulardan bir tanesi üzerine hero yazılı bir tişört giydiği için bu tabi sosyal medyada çok gündem olunca yani çocukları veya eşi ailesi bir tişört üzerinden tişörtün üzerinde no de hero yazıyor. Onunla, ,ee, onu görünce <laughs> nasıl olmuşlar. Ve sonra bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuya dahil olmuştu. Ve tek tip kıyafet gündeme gelmişti. Ee, ancak e, geçtiğimiz günlerde e, Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Tek tip kıyafetle ilgili. EB isimli bir başvurucu Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş. Ve şöyle demiş. 21 ki 2018 tarihli duruşmaya götürülürken badem kurusu renginde tek tip kıyafet giydim. Tek tip kıyafet giydiğim için duruşmaya ses ve görüntülü bileşim sistemleriyle bağlandım. Eşimin önünde rencide oldum demiş. Ayrıca duruşma öncesinde nezarethanede tek tip kıyafetle beklemekte onuruma dokundu demiş. Bu uygulama sebebiyle masumiyet karinem ihlal edildi. Öte yandan duruşmaya katılabilmek için, tek tip kıyafet giymeye zorlanması insanlık onuruna zarar veren bir uygulamadır demiş. Bu başvuru yaptıktan sonra Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar Maddi ve manevi varlığın korunması ve geliştirilmesi hakkının ihlal edildiğine ilişkin iddiayı kabul ediyor. Yeniden soruşturma yapılmasına gerek olmadığına bir karşı oy var. O da önemli bir şey. Evet, evet. Ve başvurucuya da 34 bin lira manevi tazminat ödemiş.